Erzincan Müftülüğü çalışanı ve aynı zamanda Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüsü olarak Afet Kriz Yönetiminin izni ve Erzincan Müftümüzün talimatı ve riyasetinde bir mobil araç kurarak Doğanşehir'de konuşlanmış durumdayız. Burada mutfak tezgahımızı kurduk ve sabahın erken saatlerinde çorbamız hazır oluyor. Burada yardım gönüllüleri var. Bütün ekip, askerimiz, afat gönüllüleri, afat gönüllüleri içerisinde değişik meslek gruplarından mühendis, polis, emekli doktor, pilot gibi değişik meslek gruplarından çalışan, özveriyle çalışan yüz yirmi kişilik bir ekipman. İki bölük halinde altmış altmış yüz yirmi kişilik asker grubumuz var. Gece köy korucular burada nöbet tutuyor. Bunlar var ve bu bölgede, yakın bölgede çadırlarda kalan depremzedelerle bir de köylerden gelen yardım almaya, temizlik maddesi, hijyen maddesi almaya gelen köylü depremzedeler buradan çorba içmekte, akşamda yemek yemekteler. Akşam yemeği verdikten sonra gün boyu kesintisiz çay ikramı yapıyoruz. Bunların toplam sayısı bini aşıyor gün içerisinde.
Allah razı olsun devletimizden. Her türlü maddi manevi yardımlarımızı devletimiz bize kavuşturmaya çalışıyor. Depremin olduğu ilk gün bile buraya gelmiş din var kardeşlerimiz yemek verirler, ihtiyaçlı verirler, Kur'an-ı Kerim dağıtırlar. Her türlü ihtiyaçları vardı. Şu anda yani inanın ki hiç kimse bir sıkıntı çekmedik. Çok güzel bir ortam yani. Ama Cenab-ı Allah böyle bir ortamı kimseye yaşatmıyor.